Heyecanlanmam mı gerekiyor falan oğlum. Böyle heyecanlıyım yani. Gerçekten çok heyecanlıyım. Damlamız için e, çok kıymetli bir dostumuz katılıyor. Gönül dostu, Beşiktaş'ın çok e, o camianın çok iyi bildiği ve e, çok kıymet verdiği yorumlarıyla, onun e, görüşleriyle, öngörüleriyle ve bu akşam gerçekten e, çok işinin olmasına rağmen bize, bizim için böyle bir e, kısa da olsa çok kıymetli vaktinden ayıracak. O yüzden biz çok heyecanlıyız ve tüm Damlacanlar buraya böyle, evet, Damlacanları buraya çağırıyoruz. Hoş geldin canım benim. Hoş geldin Hakan'cığım. Hakan yapıyorsun değil mi? O düzenek sende. Çok uzun bir süre kalamayacak. Ee, yaklaşık e, yirmi bir kırka kadar bizimle olacak sevgili Bülent Uslu bir beş dakika sonra da gelecek. Hatta dört dakika sonra da gelecek. Annemiz yayında mı? Ben hazır buradaysa eğer anneyi de alayım. Henüz gelemedi herhalde. Birazdan gelir. Ay çok heyecanlıyız. Evet. <laughs> Bir yandan damlalar tabii ki sayacağız. Damlalar toplayacağız. Biz şu an itibariyle Damla'nın doğum gününe girmiş bulunuyoruz aslında. Doğum günü kutlu haftamıza giriyoruz. Ve çok istiyoruz ki doğum gününe ona güzel bir hediye verebilelim. Onun çünkü bizden en çok istediği şey doğum gününde ilacının yok henüz damlasız, evet damlasız başladı. Ay ne güzel oldu ya, bütün damlacanlar burada. Hepinizi bir arada görünce gerçekten sizlerle Ee, çok daha keyifli, çok daha güzel, çok daha e, güçlü geçiyor programlarımız. İyi ki varsınız sevgili damlacanlar. Heh, herkese <laughs> susturdum demiş. Gonca ya vallahi çok güldürdün sen de benim. Hemen çok hızlıca anneyi çağırabilir miyiz arkadaşlar? Görmemiş olabilir. Az sonra açıyoruz dedim ama fark etmemiş olabilir. Belki bakımını yapıyordur. Beş mi geldi? Beşi ben görmedim. Vallahi sayalım. <laughs> Merve Canlar da buradaymış. Buradan selam olsun. Çok teşekkür ediyoruz katkınızdan ötürü. Ben beşi kaçırmış olabilirim. Kim aldıysa tekrar yazabilir. Heh. Aa, Bahar öğretmenim almış. Çok teşekkür ediyorum Bahar. Siftah senden, bereket Allah'tan olsun. Bugün gerçekten e, Damla için bir dönüm noktası olsun. Çok istiyoruz. Vallahi siftahçı kız. Komşumsun sen benim. Aynı zamanda komşu kızısın. Yakında görüşeceğiz inşallah Bahar'cığım. Senle de çok istiyoruz. Zarflarımız geldi. Hepsi depomuzda. İnşallah e, seninle de ayrı bir istişare yapacağız. Heh, geldi. Alt açıklama değişsin. Alt açıklamada şu anda ne yazdım? Ben normal damlamızı yazdım herhalde, değil mi? Evet. Neyse şu anda şey yapmayayım ben. E, açıklamayla Başka şeyler. Yani şu anda bir dua edelim. Hep beraber lütfen Instagram bize e, güzelce bir yayın açma imkanı sunsun. Konuğumuzu görebilelim, konuk bizi görebilsin. Çok seviniriz. Bülent Bey mi geldi? Aa, gelmiş. Hatta hiç onu bekletmeyeyim derken dualarımız, evet, tüm damlacanlardan enerjilerimizi yükseltiyoruz. Ve karşımızda sevgili Bülent Uslu. Diyoruz ki yani şu an sizin olmanız sadece ben değil, burada tüm Damla ekibi adına, aile başta ve tüm ekibi Damla'mızın elinden tutarsa bu iş gerçekten e, sonunu
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, evet. Şöyle yapalım. Ben hemen Bismillah diyeyim. Damla için beş bin lirayla giriyorum. Damla, Damla şu an yüzde kaçta?
Yüzde yirmi birdeyiz şu anda.
Yüzde yirmi birdeyiz.
E, o kadar
Ee, ne kadar zamanımız kaldı?
on bir, son on bir. E, çok kıs- kısaca anlatayım isterseniz.
Tabii.
Damla Fırat, adını Ceyhan çocuğu.
Bu arada da bu arada da ben şunu söyleyeyim. Şimdi e, her bir damla bin T L'de hazır burada bin kişiyken ben de mümkün olduğunca sizlerin isimlerinizi okuyacağım. Ben e, iki yüz elli dam, damlayla başladık. beş analizi bir damla demiş yirmi T L. Kim ne kadar yazarsa e, verirse o kadar e, isimlerinizi buradan okuyacağız.
İsteyen e,
Buyurun. Gün geldi. Her zaman desteklerini esirgemiyor.
kendilerine
Sağ olsun e, değerli dostumuz Kartal Vatka'da beş bin, on bin, bin lira demiş.
bir
Arkadaşlar hemen aşağıda valilik onaylı damlamız için hesap numarası oraya atın. Dekontları da atın. Muhammed kardeşim benim Egze Ayaz beş damla demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olun, var olun.
Hoşkan Turna, Bülent'im merhaba, ben yazdım ama görmedim demiş. Hoşkan Turna göremedik, tekrar yazarsanız çok teşekkür ederiz.
Tekrar yazalım, tekrar yazalım. Şu anda beş bin Kartal Vatka verdi. beş, bir de hesaplıyorlar mı arkadaşlarımız? Bazı arkadaşlarımız eğer bu ha, hesaplasınlar, zaman zaman da buraya yazsınlar şu kadar oldu diye.
Ay, aşağıdan hesaplıyorlar şu anda. Evet.
Buradan da duyuralım. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Evet.
Evet.
Tamam. Ee, ben anneyi de bekledim ama annemiz herhalde geliyor. Beş damla da benden demiş Ali Kemal. Çok sağ olun.
Tamam.
Şöyle söyleyelim. Şu ana kadar çok S M A kampanyası görmüş olabilirsiniz. Ama şu anda görü-, görebileceğiniz ve gördüğünüz tüm kampanyalar içinde, ben de öyle gördüm çünkü, en trajik kampanya Damla Fırat'ın kampanyası. Şöyle ki ilk dokuz ay boyunca ailemiz otuz bin lirayla otuz milyon lirayı karıştırıyorlar. Eski para ve yeni para. Çok çaresizler. Çevrelerinde hiç kimseleri yok. Evde bütün eşyalarını satıyorlar ve baba sadece standa çıkıyor. Türkiye'de tek standa çıkan kampanyalar içerisinde yine Damla'nın. Ee, Muhammed Bey çok teşekkürler. Beş damla almış.
Hı.
E, ve sonrasında bizler tanıştığımızda Damla'nın bir fotoğrafını istedik. Yayınlayalım, bir paylaşalım, ne yapıyor diye. Damla'nın yerde yatan bir fotoğrafı geldi. Bayağı bildiğiniz betonda yatıyor. Neden yerde yatıyor? Adana sıcak mı? Hani niye böyle yapıyor diye anneye sorduğumuzda dedi ki, abla bizim evde zaten yatağımız yok ki. Ama bunu söylerken asla ajite yapmıyor. Hiçbir şey istemiyor bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Kızının ilaca gitmesi haricinde hiçbir şey istemiyor. Ve Damla çok umut vaat eden, e, tamamen uzuvlarını kaybetmemiş ve doktorlarının söylediğiyle birlikte eğer ilacını alırsa yürüyebilecek, e, rahat nefes. O yüzden biz Damla'yı çaresizlik, çevresizlik, garibanlık yüzünden, parasızlık yüzünden kaybetmek hiç istemiyoruz. E, sizin gibi güzel yürekli bir e, dostumuz Cem sağ olsun, onun da çok başının etini yedim.
Ona da çok selam.
Bundan ona da çok teşekkür ediyorum.
Ona da ona da çok selam.
E, onun vesilesiyle biliyoruz ki prensibiniz var ve e, çocuk yayınlarına hani çok fazla talep var ama bizi gerçekten kırmadığınız için Allah binlerce kez sizden razı olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet. Cümlemizden. Cümlemizden.
Çok çok büyük bir e,
Cümlemizden. Şimdi ee, evet hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar.
Ay maşallah.
annemiz geldi. Siz görebiliyor musunuz?
Aa.
Evet, biz görebiliyoruz sizleri.
Evet evet ben de görüyorum.
Tamam. Ben göremiyorum ama olsun.
Ben de görüyorum.
Bülent Bey görüyorsa ve herkes görüyor.
Hoş geldiniz Bülent Bey, sefalar getirdiniz. Bizi çok sevindirdiniz.
Sağ olun, var olun.
Allah ne muradın varsa versin.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Ejrinal Mira Seda Duman Bey de iki bin T L bağışlamış diyor.
Duman Bey iki bin T L. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Ee,
Seda abla kusura bakma lafınızı kes- kestim. Az önce iki bin T L daha geldi.
heh, eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi Sitre
Şey, Bülent abi için iki, Bülent, iki, iki milyar atıyorum
Gördüm canım benim. Sağ ol.
sağ ol.
dedi bir ablamız.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Tamam.
Sitre bin dokuz yüz üç beş yüz T L. Ee, isim analizi fidan bağışı yüz T L demiş. Ee, bin dokuz yüz üç kontra iki yüz T L. Egze Ayaz Muhammed kardeşim şimdi iki yüz T L'yi altmış dekontunda bana da gönderdi. Herhalde şimdiden bir on beş bin liraya geçtik.
Ya yaşasın.
Çok şükür. Ses bazen arkadaşlar şey gibi çıkıyor galiba değil mi? Robot gibi çıkabiliyor ses. Karşı taraf öyle görünüyor ama bu Instagram'dan kaynaklanıyor maalesef.
Evet, olabilir. Evet.
Uzun süreden beridir Instagram bu problemi çözemedi.
Evet.
Ee, on dört bin beş yüz lira olduk arkadaşlar. Lütfen. Ee, evet Duman Emir Efe abi senin için iki bin lira iki bin lira atıyorum demiş. Aydın adamsın ee, Efe, Emir Efe.
Allah razı olsun.
Aydın Emik elli damla demiş.
Elli damla.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Ee, Barancığım sen de istersen İstek at, sen de gelebilirsin. Şimdi e, evet Baran da gelebilir.
Evet, Baran Bey'i de bekleriz. Çok seviniriz. Eğer istekler çok fazla var. Baran Bey, sizi görü- görebilirsem, göremiyorum şu anda.
Oo, on dokuz bin T L olmuşuz arkadaşlar. beş, beş dakika içerisinde on dokuz bin T L olduk.
Yaşasın. Harikasın.
Şu anda zaten beş yüz elli kişiyiz. Herkes biraz elini taşın altına. O Ceylan Çiğli elli euro. Ceylan Çiğli canım kardeşim, canım dostum elli euro da aşağı yukarı üç bin üç yüz lira, üç bin yüz elli lira yapıyor galiba, değil mi? üç bin yüz elli lirada e, Ceylan Çiğli'den geldi.
Öyle olması lazım.
Adamsın. Serkan Öztürk iki bin beş yüz T L.
Poyraz Bey,
E, bakın yüzde yirmi iki olabilmemiz için iki yüz bin lira lazım arkadaşlar. Şu anda hemen hemen yirmi beş bini şimdiden geçtik.
bu akşam olabilir.
yirmi beş bini geçtik.
Evet.
Herkes bir elini taşın altına koyarsa iki yüz bin liraya da çok rahat oluş, ulaşırız. Flavio Tugi e, Allah şifalar versin demiş. beş yüz T L demiş. yirmi bin altı yüz, şu anda yirmi bir bin yüz lira olduk arkadaşlar.
Allah razı olsun.
yirmi bir bin yüz lira olduk.
Müthiş, müthişsiniz.
E, Şengit, Şengit Eyüp.
Çok teşekkür ediyoruz.
Abi durum kısıtlı, ameliyatlıyım vallahi.
Yüz lira.
yüz, o senin yüz T L'en çok kıymetli kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok, çok sağ olun.
Pardon, elli euro bin altı yüz T L, doğru doğru. Yaşar Onan, Bülent Bey Damla büyüsün deniz olsun diyerek iki yüz T L hesaba yolladım demiş. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ve şu anda yirmi iki bin beş yüz lira olmuşuz arkadaşlar.
Müthişsiniz. Harikasınız arkadaşlar. Gerçekten şu an ağlayabilirim. Damla için bu akşam dönüm noktası. Gerçekten üç, üçüncü e, kampanya, yani valilik iznimizin üçüncü yılına girdik.
Evet.
Türkiye'de hiçbir çocuk yok ki yüzde yirmi bir ile üçüncü izni alsın.
Ki son on bir ay.
O kadar e, imkanlarımız, son on bir ayımız kaldı ve e, çocuğumuz gerçekten Dubai'ye gittiğinde ve ilacını aldığında, Damla'yı şu anda ben göremiyorum ama siz görüyorsunuzdur.
Son on bir ay. Evet. Biz görüyoruz. Evet, evet görüyoruz.
Ayağa kalkıp okuluna gidebilecek, e, tüm uzuvları, motor becerilerini kazanabilecek.
İnşallah. İnşallah. Oy, oy, oy yavrum.
İnşallah desteklerinizle Damla da yaşayacak.
İnşallah.
Kartal öğrendi. O bugün kartal yapacaktı. Bilmiyorum yapıyor mu şu anda.
Yiyelim. İnşallah şifa bulur. İnşallah tedavisini yapar da Damlamızı locada bir gün maçta ağırlayacağız onu.
İnşallah. Ay, inşallah.
Ee, çok da güzel olur Allah nasip ederse. Selman beş damla demiş.
İnşallah. Allah razı olsun.
Gökhan Bildirici on damla. Ee, Kartal Vatka demiş ki o anne için beş bin T L daha veriyorum. Toplamda on bin oldu demiş. O zaman Bülent Uslu da, Bülent Uslu da beş bin T L daha veriyor.
Harikasınız.
Bülent Uslu'dan da on bin lira gelsin.
Oo.
Tamam. Bülent Uslu'ya da bir beş bin T L ekleyin.
Yaşasın. Harikasınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Harikasınız.
Sinan Atasayar abi atama bekliyorum. Cebimde kalan son elli lirayı yolladım. Sinancım O elli lira var ya, o kadar, hepsinden daha değerli biliyor musun? Yani biz bizlerin, herkesin verdiği paradan daha değerli. Çok teşekkür ediyorum. İlkay Altın yüz euro. yüz euro. Bu sefer doğru söyleyeceğim. üç bin üç yüz lira. <laughs> yüz elli euro az önce üç bin üç yüz dedim.
<laughs> Harikasınız.
bin altı yüz elli liraydı. İlkay, İlkay Altın, Allah razı olsun. Allah birinizi bin etsin. Baran Ber beş yüz T L diyor. Barancım çok teşekkür ediyorum.
Baran Bey'i de alabiliriz bu arada.
Ee, Barancım evet, müsaitsen istek atabilirsin.
Baran Bey e, istek atarsanız. Ben göremiyorum çünkü.
Ee, Barancım aşağıdaki e, sabitlenmiş I B A N numarası var ya, valilik onaylı, oraya gönderebilirsin.
Siz atarsanız Baran Bey.
Rüzgar Bayraktar beş yüz T L demiş. Mehmet Kılıç beş damla da benden demiş. S M S ile iletebilir miyiz demiş.
Evet.
Ee, var mı S M S'imiz?
S M S hemen söyleyeyim.
Evet.
Damla yazıp yetmiş sekiz kırk altıya soruyla tutturdum. E, şu an için sadece Türk Telekom ve Vodafone var. Turkcell yolda. Ama te- Telekom ve Vodafone Damla yazıp yetmiş sekiz kırk altıya gönderebilirsiniz.
Harikasınız.
Allah hepinizden razı olsun.
Evet.
Şu anda PayPal var mı demiş.
Cümlemizden, cümlemizden.
Almanya'dan GoFundMe var. Numaramız var. S M A Kids adına. E, size D M'den yardımcı olabilir arkadaşlarımız.
Harika.
Allah hepinizden razı olsun.
Harika.
Ata, Ata Erdem.
Cümlemizden B, M nokta Yılmaz bin T L demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, şu an kırk bini geçtik galiba değil mi? kırk bin oldu hala.
E, şu anda yazıyor neler arkadaşımız.
Ee, başka Hoşkan Turna, Hoşkan Turna şimdi gördüm.
Evet.
Benim yazdıklarım geliyor mu? Evet, şu anda görüyorum sizi. Bir daha ol, var ol canım kardeşim benim. Sevinçten ağladım demiş Kara Kartal.
<laughs> Ama ben de ağlayacağım.
Ee...
Şu anda çok az kaldı.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Şurada tutuyorum. Şurada tutuyorum. Çok güzel gerçekten.
Ee, evet, Rüzgar ol, var ol.
Allah bin bereket versin.
bin dokuz yüz üç Umut on damla ben gönderdim S M S olarak demiş.
Allah.
bin dokuz yüz üç Umut, her S M S'in için Allah bin kere razı olsun. Ee, Ali Ali e, Kemal Başlar demiş ki abi öğrenciyim, cebimde kalan paranın yarısını attım.
Canım.
Allah razı olsun canım kardeşim. Mehmet Ali Official yüz, Kadir Fatsa yüz gönderdim demiş.
Bak,
Şu anda arkadaşlar altmış bin olduk. Bakın iki yüz bin olursak, iki yüz bin olursak Damla için yüzde bir daha eklenmiş olacak.
müthişsiniz.
Yani yüzde yirmi birden yüzde yirmi iki Damla'nın Damla'nın son on bir ayı kaldı. Emre Yıldırım on bin demiş. Emre'cim harikasınız, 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 harikasınız.
Müthişsiniz.
Ee, evet, dekontları da lütfen Damla'nın sayfasına gönderelim. Tıklarsanız Damla'nın sayfasından göreceksiniz. Ee, inşallah emin adımlarla yüz bine yaklaştık arkadaşlar. Ee, siz yazın, biz sizin isminizi okumaya devam edelim. Ee, bazı arkadaşlarımızın parası olmayabilir ama sizler de WhatsApp'ta, aile grubunda, Instagram'ınızda, sosyal medya hesaplarınızda Damla'nın profilini paylaşabilirsiniz. Gezgin Fotoğrafı yüz T L demiş. Teşekkür ederiz Gezgin Fotoğrafı.
İyi ki varsınız.
Ee, dediğimiz gibi beş yüz kişi, beş yüz kişi paylaşsa, onar kişi ulaşsa beş bin kişi ulaşmış oluruz. Ee, evet. Yandan kalp atmayın, yayına zarar veriyor demiş.
Abi bin T L gönder.
Evet, yüz T L Gökhan, Gökhan Babet de yüz T L göndermiş.
Göz çok kullanıyorum.
Gökhan benim canım kardeşim. Onur X bin T L gönderdim demiş. Onurcuğum çok teşekkür ediyorum. kırk altı Aslan yirmi yedi iki yüz elli T L demiş. Harikasın.
Allah razı olsun.
Harikasın. Ee, nasıl ve nereye göndereceğiz? iki yüz elli T L demiş. Alican hemen altta tutturmuş veyahut da şeye gir. Damla'nın, evet, Damla'nın hesabına girebilirsin.
yüz euro. yüz euro geldi.
Evet.
Abi Almanya'dan yüz euro.
Almanya'dan Abu Settin değil mi? Aynı kişiden bahsediyoruz. Abu Settin on iki yüz euro.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz ve arkadaşlar şu anda an itibariyle yetmiş beş bin oldu galiba.
Leyla'cığım mikrofonu kısar mısın?
Onur Bingöl'den de iki yüz T L geldi. Sayk Onur. Onurcuğum çok teşekkür ediyorum. Metehan O K R iki bin T L göndermiş. Metehan'cığım çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Canım kardeşim. Ee, evet. Ee, ve şu anda yetmiş dört bin iki yüz lira. An itibariyle yetmiş dört bin iki yüz lira.
Of, biz bu akşam yemek acaba yayınlayabilecek miyiz?
Bu yüz euroyu da ekledik mi?
Çocuğumuzun doğum günü hediyesi olacak bu. Gerçekten hepinizden Allah binlerce kez razı olsun.
İnşallah, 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 inşallah cümlemizden.
Ya en sesi çıkmamış kampanya.
Ve tabii bırakmayacağız.
Evet.
Damla'yı bırakmayacağız. Damla, e, Damla'yı her hafta en azından ben bir paylaşım yaparız.
Ya çok da
E, mümkün olduğunca herkes buradan paylaşımlar yapsın. Damla'nın e, on bir ayı kaldı çünkü arkadaşlar. Ceylan Çiğli elli euro üç bin T L yapıyor dedin kardeşim. Senin hesabı yanlış çıkarmam demiş. Ya adamsın ya vallahi. <laughs> Adamsın.
süpersiniz.
elli euro üç bin lira deyince e, Ceylan Çiğli de beni e, yanıltmamak için bir elli euro daha ya katarak üzerine yüz euro yaptı.
Allah razı olsun.
Adamsın e, Ceylan Çiğli kardeşim. Allah senin evladını gördüm, daha bebekti, maça geldi. Beraber maç izledik. E, Allah senin evladına sağlıklı, sıhhatli ömürler versin canım kardeşim. Allah analı babalı büyütsün. Yengemize de selamlarımı iletiyorum bu arada.
Amin.
Onlar çok uzaktalar.
Öyle mi?
Kaç bin kilometre uzaklar? on bin kilometre mi ne, yanlış hatırlamıyorsam çok çok uzaktalar onlar. Ee, işte orada gurbette e, ekmek parası için e, tabii önemli bir iş insanlarımızdan kendisi de sağ olsunlar.
Allah razı olsun. Hı hı.
Şimdi Metehan abi iki yüz T L daha gönderdim demiş. Adamsın. Furka, Furkar Esma yüz T L gönderiyor. Çok teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Ee, devam ediyoruz efendim. Devam ediyoruz.
Bu arada şey, hemen bir açıklama yapayım.
Şu anda dört yüz elli.
Dekontları nereye göndereceğiz diye çok soran olmuş.
Tabii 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 tabii.
Dekontlar şu anda benim açık olduğum sayfayı başta takip edebilirsiniz ve dekontları da D M olarak gönderirseniz minnettar oluruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Buyurun Bülent Bey, sizdeyiz.
Kasım Seven beş yüz.
Ee, Baran Ber beş yüz T L az önce göndermiş. Sağ ol, var ol Baran'ım.
Evet.
Berat Çakmak, ya Bülent abi her yere Beşiktaşlı olduğunu belli ediyorsun. Benden de beş yüz T L veriyorum demiş. Berat'cığım çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ ol, var ol. Ve arkadaşlar şimdi
Tercih ederseniz seviniriz. Etmezseniz de hiç sorun değil. Gelmesi yeterli.
tabii
Biz onu sonradan alıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
kesinlikle. İbrahim Tadik yüz T L demiş. kırk dört Kral kırk yedi bin dört yüz T L demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Ee, Adige Leyla demiş ki ben artık Beşiktaşlıyım. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Herkesi Beşiktaşlı yaptık bu akşam.
Evet. Harika. Evet, Beşiktaşların farkı.
<laughs> Gerçekten. Damla Beşiktaşlı giyindi sizler için.
Furkan Yenioğlu. Ya yerim ben.
Ee, kartal yapacaktı. Bilmiyorum, orada mı görüyor musunuz şu anda?
Yerim ben.
Ben göremediğim için reaksiyon veremiyorum. Ona da şöyle kocaman bir kartal yapalım Damla'ya.
Harika. Damla yeriz seni. Yeriz yeriz. S M S olarak yetmiş sekiz Türk Telekom ve Vodafone'dan yetmiş sekiz kırk altıya gönderebilirsiniz arkadaşlar.
Bir kırk altı.
Ee, Hakan Ödemiş iki yüz T L göndermiş. Furkan Yenioğlu yüz T L göndermiş. Kadir İnan dört yüz T L göndermiş. Helal olsun. Çok teşekkür ediyoruz ve e Aynen.
Rahatsınız. Çok teşekkür ediyorum. Son yüz on.
Kardeşim.
Tamam.
Ee, Black Eagles e,
<laughs> Bir anda ah.